2020 Survivor'da dün gece iki yeni takım kuruldu biliyorsun. Sercan, Elif, Berkan, Yunus Emre, Barış, Cemalcan da mavi takım, Nisa, Yasin, Ardahan, Evrim. Hangi takım daha iyi gözüküyor sence?
Yani kağıt üzerinde kırmızı takım daha güçlü çünkü performanslara baktığımızda erkeklerde en iyi performanslar diğer takımda. Kadınlarda da en iyi performanslardan bir kişi diğer takımda. Yani baktığımız zaman performans sıralamasına bir Nisa var diğer takımda olan. Yani kağıt üzerinde kırmızı takım daha güçlü gibi duruyor ama bu oyunlara göre belirlenir. Bazı oyunlarda mesela diğer takım ön plana çıkar. Farklı oyunlarda kırmızı takım ön plana çıkar ama ben bir şekilde bir dengenin kurulacağını düşünüyorum. Yani çok fazla olacağını düşünmüyorum.
Öyle mi?
Zaten sonlara yakınlaştığında biliyorsunuz, yaklaştığında insanlar sonlara doğru artık bireyselleşiyor yarışma. Artık kendi takım arkadaşınla da yarışabiliyorsun. O yüzden yani şimdi bu saatten sonra takımların çok fazla bir önemi yok. Artık bundan sonra herkes kendi kaderini yazmak için parkura çıkıyor. Artık herkes kendisi için mücadele ediyor.
Ödüller için belki takımın önemi var. He?
Evet, evet, evet.
Ödüller için.
Yani şu an işte o bireysele dönene kadar bir takımdasın. Bu takımda elinden gelen mücadeleyi yapacaksın. Önemli olan karnını doyurmak. Yani karnını doyurmak için, başarılı olmak için, o mutluluğu yaşamak için zaten yarışıyorsun.
Evet. Evet. Dün takımlar belli olduktan sonra Yunus Emre ilginç bir şey söyledi. Terminatörler vantilatörlerdi <laughs> dedi. Duydun mu onu? Böyle bir söylem etik mi sence?
Ya Yunus Emre biraz iddialı bir insan. Yani söylemleriyle zaten Survivor'da dikkat çeken bir kardeşimiz.
Evet.
Daha bununla alakalı böyle değişik değişik cümleleri var. Renkli bir kişi bence. Aşırı iddialı. Ama ben mesela genelde icraata bakarım. Hiç belli olmaz.
Yaşa.
Bir sonraki fragmanda bakalım ne diyecek.
Çok güzel.
Belki de Allah Allah diyecek.
<laughs>
Öyle diyecek. Yani bilemeyiz. İzleyip görmek lazım.
Çok güzel. Bir şampiyona da böyle bir şampiyona da böyle bir yorum yakışırdı.
Aynen.
İcraat önemli.
Aynen.
Laflardan çok. Laflardan çok.
Aynen.
Survivor'da önceki gün Adem Kılıçcı ilginç bir tartışma yaşandı. Evrim'le Barış arasında ve Barış matarayı kaldırdı Evrim'e doğru ve sonra fırlattı yan tarafa. Acun Ilıcalı Barış'a yüklendi. Evrim'e hiçbir şey söylemedi ama bana göre Evrim orada kışkırttı Barış'ı. Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Yani bu konu üzerine çok fazla konuşmak istemiyorum. Zaten siz de dediğiniz gibi kışkırtma var mı? Var. Bazı insanlara küfür etmesen de bir cümle kurarsın, damarına basarsın, çıldırtırsın.
Var.
O durum yaşandı gibi geliyor bana ama yani fragmana baktığınızda Barış gerçekten çok büyük bir saygısızlık yapıyormuş gibi görünüyor fragmanda. Ama gerçekten programı tamamen izlediğinizde aslında çok büyük bir olay olmadığı görülüyor.
Evet.
Yani tamam, bir kendini kontrol edememe var bir şekilde ama sonradan aklını tekrardan mantığını kullanıp tekrardan normalleşmiş, yani bir şekilde normale dönmüş ve yapmış olduğu şeyin hatalı bir hareket olduğunu zaten konseyde kendisi de açıklamış. İnsandır, hata yapar. Önemli olan özür dilemektir. Yani gerçekten pişman olup özür dilemektir. Yani o özrünü kabul olur mu, kabul olmaz mı onu bilemiyorum. Onların kendi aralarındaki samimiyete bağlı. Yani Evrim de galiba kabul etmemiş bu özrü. Sıkıntı yok. Onların kendi aralarındaki problem. Onlar kendisi bir şekilde çözerler. Çıktıktan sonra zaten hiçbir şekilde görüşeceklerini, herhangi bir arkadaşlık kuracaklarını düşünmüyorum. Şu anda da adadalar. Mecbur oldukları için aynı adada yaşadılar. Zaten çok fazla bir ortak yönlerinin olduğunu da düşünmüyorum yani.
Adem Kılıçcı, senin yorumların çok önemli. Ben şeyi merak ediyorum. Barış'la arkadaşlığınız nasıl başladı? İyi arkadaş olduğunuzu duyuyoruz.
Evet, yani yaklaşık bir buçuk yıl önce başladı bizim arkadaşlığımız. Barış bir video çekecekti. Onunla alakalı bir ortak arkadaşımıza ulaştı. Ortak arkadaşım bizi tanıştırdı. Buluştuk. Güzel bir video çektik. Boksla alakalı bir video çektik. Ondan sonra arkadaşlığımız devam etti yine. Zaman zaman görüştük. İşte birbirimizi tanıdık falan. Sonra artık çok sıkı arkadaş olmaya başladık. O günden bugüne kadar da hep böyle devamlı günlük görüşen, iki günde bir en aşağı görüşen insanlardık yani. Barış iyi bir insan. Dışarıdan baktığınızda biraz egolu, biraz soğuk bir insan. Herkesle ısınamayan. Yani şimdi bazı insanlar vardır, dışarıdan baktığınızda gerçekten hani böyle soğuk görünür. Kolay iletişim kuramaz gibi durur.
Evet. Evet.
Barış da biraz öyle. Yani herkesle ısınabilen, herkesle muhabbet edebilen, açılabilen bir insan değil. Ama özünde duygusal bir çocuk, yani duygusal bir kardeşim. Ben dediğim gibi davranışlarda eksiklikler olabilir Bilal Bey. Yani herkesin var, benim de var.
Evet.
Önemli olan niyettir. Bir insanın niyeti eğer kirli değilse ufak tefek davranış bozuklukları da olabilir. Kimisi asosyal olur, kimisi aşırı sosyal olur. Yani bunlar kişilerin karakterlerine göre değişir. Barış da belki böyle bir insan. Kendini dışarıdaki insanlardan bu şekilde koruyor. Soğuk davranarak, onlara kapılarını açmayarak koruyor. Bazı insanlar bunu egolu diye adlandırıyor. Bazıları işte soğuk diye adlandırıyor. Ama onunla iyi yakın dostluk kuran insanlar da onu iyi bir insan olarak adlandırıyor. Yani tanıdıktan sonra. Sonuçta Barış şu anda Türkiye'de yani 7 tane SMS'te birinci çıkmış. Türkiye'de sevilen bir insan. Demek ki belki orada yaşadığı insanlara soğuk görünse de ekrandaki insanlara kendini sevdirmiş. Yani saygı duymak lazım bu anlamda. Yani sonuçta ekrandaki insanlar seni sevmiş. Herkesin yanındaki insanın göremediği güzellikleri görmüş ve sana sahip çıkmış şampiyonluk yolunda. Yani bu güzel bir şey yani. Bence bunu takdir etmek gerekir. Yani biz de insanların tarafından sevilip şampiyon edildik. Yani biz tamam güzel bir performans sergilemiş olabiliriz ama sonuçta sizi şampiyon edenler dışarıdaki izleyen halk.
Halk, evet. O çok önemli. Çok önemli.
Aynen o yani.
Performans bir yere kadar değil mi Survivor'da? Bir yerden sonra halkın takdiri.
O önemli ama her şey değil.
Her şey değil.
Önemli ama her şey değil, evet.
Her şey değil. Ekranlarda
Yok ya.